Adnan Oktar'la Sohbetler programımıza hoş geldiniz. Konuklarımız Mehtap Hanım ve Leyla Hanım. Buyurun hocam.
İki çarşaflı, bir tane de taş bebek. Acayip sevimlisin
Maşallah.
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 Allah razı olsun maşallah hocam.
Maşallah.
Maşallah. İki tane çarşaflı hanım.
Size çok şıksınız bugün maşallah.
Evet maşallah elhamdülillah.
Maşallah.
Yani hakikaten kanaatim geldi. Maşallah.
Hocam her zaman şıksınız maşallah.
Maşallah. Ah severim sen şu tatlı bakışlara bak sen. Şu tatlı bakışlara acayip sevgili dolu maşallah. Belil hocam bugün sende bir suhulet, bir güzellik, bir inşirah var maşallah.
Maşallah hocam elhamdülillah. Maşallah Allah razı olsun. Sizin vesileniz hocam.
Evet.
İnşallah.
Yayınımıza kaldığımız yerden devam ediyoruz inşallah. Ebru Hocam, Damla Hocam ve Gülşah Hocam da bizle birlikte.
Ama bir olağanüstülük var değil mi?
Evet hocam var.
Nedir o olağanüstülük onu söyle.
Hocam hepsi birbirinden güzel maşallah.
Ve muhteşem.
Muhteşem güzeller.
Maşallah.
Siz çok yakışıklısınız.
Maşallah.
Yani o malum o.
Maşallah.
<laughs> Evet.
Olağanüstü
<laughs>
Evet.
yakışıklısınız hocam maşallah.
<laughs> İnşallah.
Bugün ayrıca bir yakışıklılık var hocam.
Maşallah.
Hocam gençliğiniz, dinçliğiniz, güzelliğiniz her geçen gün artıyor maşallah.
Elhamdülillah.
Maşallah.
Elhamdülillah.
Badem şekerim
Hocam sizden etkilenmemek mümkün değil. Çok çok yakışıklısınız maşallah.
Maşallah.
sen dünyanın en tatlı, sevimli kedilerinden bir tanesisin.
Maşallah hocam.
Bunu bileceksin.
Maşallah.
Maşallah.
İnşallah.
Elhamdülillah.
Şimdi o kadar şiddetli bir fark var ki tarifi çok zor. Çok şiddetli bir fark var. Elinizden, yüzünüzden efendilik, nuraniyet, güzellik, ihtişam akıyor. Olağanüstü bir hoşluk var üstünüzde.
Elhamdülillah.
Ben mesela bazı kadınlara bakıyorum. Kaşar. Elinde yüzünde züppe bir ifade var. Konuşmalar berbat. Tavır berbat. İçi kin dolu. Böyle saldırgan, ters, abuk sabuk bir ruh hali içerisinde. Kulaktan ısırmış kabul edelim. Tamam mı? Akşam görüşürüz. Yani yarın. Tamam. Anlaştık. Tamam. Hadi bakayım. Şimdi ne yapalım ne yapalım? Bir iman ekatti koyun. Sonra ben bir elimi yıkayıp geleyim. Çünkü pasaklı bu köfte. <laughs> Yiyeceğim onu ben. Yiyeceğim, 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 yiyeceğim. Hart diye. <laughs> Yerim lan seni ben. <laughs> Bu sevimlilik biraz fazla lan maşallah. Sevdin mi ablaları?